<laughs> Kim lan bu? Muhafızlar oynuyormuş gibi.
Kanka no name lavuklar geliyor ya random.
Muhafızlar sağ olsun. Supercell nerflemediği için böyle elemanlar kasabiliyor.
Değil mi? Bir muhafız geldi muhtemelen. Aynen. Yıldırga'yı kim çıkar? Sen mi çıkartmıştın?
Yıldırga'yı ben mi diyordum sadece? Galiba benden türedi.
Evet sen diyordun galiba.
Güzel oldu ya, tam oturdu sana.
<laughs>
Furkan şu adamı ne olur toksikle. Halis demiş. Yıldıran bizdendir ya. Dur kaybetmeye başlasın, dalga geçeriz. <laughs> Eşleşme şu an Yıldıran'da %0 galiba.
İksiri kaç Furkan? İksiri kaç?
Kanka 6 oldu.
7 iksir atamaz yani. Of. Onu uyandıracak değil mi kuleyi?
Uyandırmaz mı? Bence uyandırır.
Tamam güzel.
<clears throat>
Tamam, iyi, iyi güzel güzel.
Her şey yolunda beyler.
Adam fena risk aldı ya. Kötü.
O da doğru yapıyor değil mi? 1x'teyken yakalaması lazım.
Evet doğru.
Bu konuşan Emir değil mi Furkan? Ulan Emir hayatında 3000'lere çıkabilir mi? O sadece işte sayısalda 2300 yapmış. Buralar daha gerçek.
<laughs>
Emir de istiyorsa misafir çocuğu gibi gelsin sesi. Sonra bana bu yüzden bile kızıyorlar ha. Dur lan benim internetim. Emir'le uğraşmazsam olmaz.
İksir Furkan hızlı.
7 kanka. Evrimli Valkür nerf ya.
Ya Bakü nereye gidiyorsun ya? Gerizekalı ya.
Oğlum balon vurdu ya fazladan. Daha ne istiyorsun? Şovcu adam.
Daha ne istiyorsun oğlum, daha ne istiyorsun?
Evrimli Valkür nerf. Katılıyor musun?
Güçlü evet, bence de nerf lazım.
İyi yaptın kanka. Bunun gibileri düşür aşağı da bana denk gelsinler, beni yensinler.
Tamam güzel.
Sen isteyince gir. Sonra ooo tazı vs.
Güzel VS var. Fazla VS fazla.
Furkan Semih'le neden küstün? Oğlum yine programa gideceğiz. Semih'le niye küseyim?
Hayır bol şans kanka.
Oy racon. Bu adam geçen dünya 1'di.
Kanka bu adam yeni etme ya. Dünya bir olsun olacak.
Aşkım da beni koruyor. CR oynamayı bilmeyenler eğildi falan yazıyor, komik.
Ekmek Spor niye öyle bir soru sordun lan adama? Ulan oyunla alakalı bir şey soruyoruz. Cevap vermiyorsunuz. 1200 kişi izliyor yayını. Sağ olun da yani bak okuyorum seni de ben. Bayağı yorum okumaya çalışıyorum işte.
Kanka iksiri kaç?
Kanka 3 oldu şimdi.
Gerek yoktu ya.
Belhanda gerek yoktu diye şey var ya.
Aynen.
Aynı o pozisyon.
Kanka korktum alev atacak diye ya.
Onu o gameplay'e koyalım. Belhanda'yı şey yapalım tamam. Alev atacaksın diye korktum da adam çok beklemişti be atmayacağı sanki. Neyse. Eleştirmeyin lan Yıldıran'ı.
Kanka yayından sebep ya. Yayında heyecan yapıyoruz ya.
Yayından hep chat yüzünden. Evrimli Cadı hakkında ne düşünüyorsun abi? Çok güçlü olmuş. Evrimlerin ben yani küfür ederdim burada ama etmiyorum. Evrimler çok güçlü, gereksiz.
Kanka oyuna evrim geldi, oyun bozuldu ya. Bence.
Evrim derinlik katıyor da çok güçlü gelmesin kanka. Çok az güçlü olsun ya. Çok az.
Kanka her son evrim geliyor şimdi. Ne olacak böyle? Yani tüm kat evrim olacak yani.
Gelecek hepsi. Hepsine gelecek.
Harbi mi?
Bence gelecek kanka. Niye gelmesin?
Çok saçma olmaz mı?
Niye diğerleri şey mi kanka? Onlara da gelsin. Bence evrimler güçsüzleşsin. Uf.
Alev atacak ya. Atmadı. Aldık.
Yıldıran'ın büyüklük.
Kanka şimdi izle bak. Abi şey izle Valkyrie.
Evrimli Valkyrie mi?
Aynen.
Oo.
Ay güzel tuttum.
Uf. Aa.
Abi nasıl? Neyse, ejderimiz var.
Furkan bugün o kadar tilt oldum ki hesabı sattım. Hadi ya. Pişman olursun o zaman.
Ben çocuk. Kim yazdıysa.
Furkan warm up maçlarının perşembe mi? Yok perşembe değil ya, o C grubu galiba. Samet teşekkürler. Kesene bereket. Destek için. 11'inde. Vay aynı taktikler. Furkan sana laf ettim diye ban yedim. Yersin tabii de. Gayet normal bir olay.
Uf. Yıldıran fena yendi. Anti olduğun için mi yendin kanka?
Anti değil ki aynı yani.
Valkür barbarları kesiyor kanka.
Kanka gördün mü ne oldu az önce? Attım Valkyrie'yi, tek attım.
Yok, sen daha iyi oynadın. Zaten bu ilk kuleyi almamalıydı. Bence yetenek olmak için ne olması lazım biliyor musun? Böyle bir ayda bir meta değişecek, tamam mı? Yeni kartlar, yeni güçler falan. Ona alışıp ilk önce yani yetenekli olanın kazanacağı bir versiyon diye düşünebilirim. Çünkü adam 9 senedir aynı desteği oynuyor. Veya hep aynı destleri oynamış. Tamam mı? Biliyor neyin ne olacağını ama kısa bir sürede neyin ne olacağını bilmek bence daha zorlayıcı olduğu için o daha yeteneğe girebilir.
Yani ben no skill'im yani diyorsun kısaca.
Yani sen şimdi tazının en ince ayrıntısına kadar biliyorsun. Ama tazıdaki kartları değiştirsek böyle çok daha farklı şeylere bürünseler ve bunu hemen öğrenmen gerekirse o daha yetenek ister diye düşünüyorum. Mega çekiliş olsa Ladder'da güzel olmaz mı? Oldu daha önce. Muhammed Light birinci bitirmişti. Ben 13. bitirmiştim dünyada galiba.
Kanka iksiri kaç biliyor musun?
9.
9.
Aha. Ya bu Gravity kim? Niye bu adamı izliyorsun? Gravity sesteki ya.
Eyvah.
Hayat bitti.
Baba geldi ya son anda. Orayı salacağız.
Salıyor muyuz kanka?
Aynen. Yani taş atsam bayağı sıkıntı oluyor.
Fare hoş geldin Fare.
Aynen.
E-spor'da tüm evrimler açık oluyor değil mi? Zaten hesabı max olanlar geliyor oraya. Evrimsiz e-spor diye.
Ya benim max değil mesela kanka. Ne yapacağım?
Kanka sana ihtiyacın yok be. Büyük adamsın.
Ya öyle diyorsun yani.
<laughs> Emir Cansız 10 tane üyelik hediye etmiş. Sağ olasın Emir. Emir Cansız yine desteğini vermiş.
Kanka bende şöyle bir özellik var bence. Her desteğiyle oynayabiliyorum. Belli bir seviyeye kadar kasabilirim de. Ama şöyle bir sıkıntım var. Ben mesela bu sezon yeni öğrendiğim bir desteğiyle seni yenmem çok zor şu an Ladder'da. Anladın mı?
Evet, alışman lazım biraz yani.
Güzel kafa kafaya gideriz ama en ince ayrıntısına kadar oynayamam.
Ama kanka sen benden daha iyi olduğun için bir şey diyemiyorum yani, anladın mı demek istediğimi?
Vay. Yalçın bile senden daha iyi. Onu kabul ettiysen egoist değilsin çok da sanki.
Ama kanka gerçekçi olmak gerekiyor bazen yani.
Vay. Fenerbahçeli adam gerçekçi adamdır zaten.
Aynen öyle vallahi.
Dost acı söyler. Aleykümselam, hoş geldin. Aa, muhafızlar geldi sanki.
Bu arada türedi bunlar bir daha ya bir anda.
Türedi değil mi?
Aynen. Oha avcıya bak lan, böyle bir şey var mıydı oyunda?
Niye lan? Ne yaptı abi?
Ben...
İki tane duvar yıkıcısı vurdu.
Ama aynı anda kırdı ya böyle.
Hmm.
Hoş bir görüntü vardı yani orada.
Vay. Senin için yaptım kanka.
Eyvallah cansın.
İyi türediler. Türemeler ya bu muhafızlar.
Ben bir şey diyeceğim. Mert Müldür'ün attığı asist nasıldı? Güzel miydi?
Lan ben maçı izlemedim ki bile.
İzlemedim mi?
Yok lan, lig gitti zaten. Bir de ben her zaman söyledim bak, Mert Müldür çöp lan.
Doğru.
Ferdi'yi niye yolladık biz? Yerine adam da almadık adam akıllı.
Vallahi. Adam asist yaptı direkt ama. Böyle bir şey yok yani.
Bir de şeye baktım böyle hani birkaç şeye birkaç beşlik yedi ya bir de.
Aynen aynen. <laughs>
Svanson'dan beşlik yedi. O adam da kütük bir adam.
Eziktir ya.
Ezik. Eziktir Mert Müldür. Edin Dzeko da eziktir.
Talisca bayağı iyi de işte atamadı ya. İyi oynadı bence.
Talisca da rapçidir yani. Topçu değildir.
<laughs>
Ben Fenerbahçeliyim bu arada yani. Ona rağmen diyorum.
Bir yazmış kanka, Yıldıran kasamamasın bu sezon ödeklikten mi girmiyorsun? Ödek demiş bana.
Geçen sezon zaten tilt oldu ya yayında.
Geçen son girdim ama delikanlı gibi girdim yani. Girmedim ben.
Girdin kanka da çok ağladın. İşte Furkan yüzünden tilt oldum.
Hangi tilt oldum?
Kumpas kuruldu.
Ama şöyle söyleyeyim. Bana kumpas kurduğunu herkes biliyor. Herkes biliyor.
<laughs> Çünkü sen kendin bile yalana inandığın için millet de inandı tabii sana.
Hayır hayır.
Sen kendin bile inandın çünkü o yalana.
Orada Koka maçında çarpma atmadım bilerek.
<laughs>
Sırf chat gülsün diye.
Bu adam domaldı mesela.
Eyvah.
Oh.
Kanka avcıya bak kanka. Vallahi yumruk atacağım telefona ya. Kanka vallahi çok güçlü kanka ya. Böyle bir şey yok. Ya bir kart kanka balona 2 atıyor.
Evrimli avcı güçlü de kanka, normal avcı ne yani? Normal avcının.
Bak bir kart kanka balona 2 atıyor. 4x bir kart. 2 atıyor balona.
Helal olsun avcı de.
Helal olsun. O Yalçın gelmiş. O emoji var ya. Bak. Saat derken ha.
Kaan'ım ne oldu Kaan'ım?